Bugün bu toplantıyı gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde İtfaiye Müdürlüğü personelimiz, müdürümüzün liderliğinde ve müdürümüzün koordinasyonunda bir çalışma başlatacak. Öncelikle çok kalabalık kullanılan alanlardan başlamak üzere, yani öğrenci yurtları, dershaneler, pansiyonlar, oteller, moteller.
Evet, Bolu'da yaşadığımız faciadan sonra belediye başkanımızın talimatıyla bugün Zabıta Müdürlüğümüz, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğümüz, aynı zamanda İmar Müdürlüğümüz ve İtfaiye Müdürlüğümüz olarak bir denetim komisyonu oluşturduk. 15 kişilik bir komisyon bu. İlk önce ilimizde yataklı konaklama alanlarından başlayarak bütün alanların denetimlerini tekrar gözden geçireceğiz. Burada amacımız kesinlikle vatandaşlarımıza bir ceza vermek, cezalandırmak değil. Eksikliklerimizi gidererek vatandaşımızın daha güvenli ve daha yaşanılabilir bir kentte yaşamasını sağlamak. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.